Kazalar her köşe başında meydana gelebilir ve inşaat alanları böyle köşelerle doludur. Özellikle her detaya dikkat etmeniz gereken bir inşaat alanındaysanız tedbirli olmanız gerekir.
Wunderheitsgurt noch nicht an.
Doğru tavsiye büyük fark yaratabilir. Güvenlik koordinatörü olarak bu tavsiyeyi vermek benim görevim. Çünkü güvenlik herkesi ilgilendiren bir konudur. Bugün inşaat işçileri için önemli olan güvenlik, yarın bu evde oturanlar için önemli olacak.
Es ist nicht sicher hier.
Normal ist nicht, aber die Sicherheit ist.
Hier nochmal. Auch fest. Halten Sie sich bitte fest.
Güvenlik tesadüfen sağlanmaz. Akıllı kararlar vererek ve uygun işletim yöntemleri ve malzemeleri kullanarak güvenliğe aktif olarak katkı sağlayabilirsiniz.
Haus hat TÜV. Auch zu Hause ist
Özellikle yaşlandığınızda ve artık ayakta durmakta zorlandığınızda evde de kolaylıkla kazalar olabilir. Yakında yanıma taşınacak olan annem gibi. Her yeri dokuma halı kaplatarak bu riski azaltıyorum.
Sieht alles wunderbar aus. Auf Teppichboden
Halı kaplı zeminde parkedeki kadar kolayca ayağınız kaymaz. Umarım annemin sağlığı uzun süre bozulmaz.
Spaß beiseite.
Asıl konuya dönecek olursak dokuma halılar hem gençler hem de yaşlılar için güvenlidir. Çocuklarımın sert zemin yerine halı kaplı yumuşak bir zeminde oynamasını tercih ederim. Bir ev ancak içinde kendinizi güvende hissettiğinizde yuva haline gelir. Bir şey olursa da dokuma halıya daha yumuşak şekilde düşersiniz. Güvenlikle ilgili çok fazla endişelenmeme gerek yok. Çünkü annemin halı kaplı bir zeminde eskisi kadar kolayca bir kemiğini daha kırmayacağını biliyorum.
<laughs>